Uzun bir atış içeriye doğru Atiba. Burak gol pozisyonu geriye. Şut dışarıya. Adem Ljajic. Şkoda. Ljajic'e baskı var. Faul. Uzun bir top Diomante'den. Caner. Kafayla çevirdi ama tehlike bölgesine. Kale boş. Milan Şkoda çaprazda vurdu yanağlarda. Adem Ljajic. Adem Ljajic'in pası ceza alanı içi Atiba tek top. Burak gol! Burak Yılmaz attı. Beşiktaş Rize'de bir sıfır önde. Dakika yirmi dokuz. Morozyuk yaptı ortayı. Savunmada Victor Ruiz'den sekti. Kafa gol! Milan Şkoda. bir bir oldu durum. Dakika otuz altı Şkoda. Umar Aminu. İkili mücadeleye girdi süratle. İçeri orta. Önde yakalandı Olcan. Tehlike sürüyor. Morozyuk ceza alanında. Morozyuk havalandırdı. Kafa Olcan olmadı Vida. Gökhan kullandı. Atiba çevirme çabasında korner. Hemen kullandı Caner. Gökhan. Tekrar Caner. Uzak bölgeyi düşünüyor. Kaleye yöneldi. Son anda Gökhan. Abdullah. Uzun bir top ceza alana doğru. Umar Aminu gol pozisyonu aşırttı. Şimdi gidiyor Baldwin. Fernando Baldwin. Sağındaki arkadaşına orta ceza alanı Şkoda. Milan Şkoda offside bayrağı havada bu arada. Orta alanda boşluk Umar Aminu solda bomboş. Umar Aminu'ya doğru. Umar Aminu gol pozisyonu. Umar Aminu dışarıya. Umar Aminu mutlak gol pozisyonu. Adem Ljajic. Ljajic'in pası Burak, tekrar Adem Ljajic ceza alanı. Sağ kanat Gökhan çaprazda şut ve gol! Gökhan Gönül attı. Beşiktaş tekrar öne geçiyor mücadelede. Dakika yetmiş dokuz. Uzak köşeye çok sert ve müthiş vurdu Gökhan. Morozyuk orta ceza alanına Ljajic. Garmaşa gelmesine izin vermedi.
Orta. Kavisli içeriye doğru bir kafa üstten out. Orta uzak bölgeye doğru geldi. Gökhan çevirdi. Gelişine Fernandez. Şut üstten dışarıda. Şimdi Tyler Boyd sağ kanatta bomboş. Ona doğru Tyler Boyd süratli. Gökhan çıktı, Gökhan. Ayağıyla. Uzun bir top talibinden son arkasına doğru. Şimdi Skoda indirdi göğsüyle. Tehlike sürüyor ceza alanı Vida. İkinci hamle. Şut pozisyonu. Şut Karius elinden kaçırdı. Victor Ruiz korner. Ve maçı bitiriyor Ümit Öztürk. Rizespor bir, Beşiktaş iki maçın sonucu.